Zaten bir gün akşam yemeği yiyordunuz. Neyse yemeği almaya geldim ben. Dediniz yemek çok güzel olmuş, onun için az yedim.
Fakirin felsefesi, gözün yemekte kalması lazım. Kıymetini takdir etmek için. Doyup da artık olsa ne olur, olmasa ne olur dememeli yani. Hamd duygusunu tetikleyen odur yani. Aç kalkmak sofranın başında. Başta Bismillah diyor. Ortada tefekkür, sonunda elhamdülillah. Yediğiniz şeyi ağzınızda evire çevire bakacaksınız. Bu nimet diyeceksiniz. Kuvve-i zayika, ağız, tükürük bezleri, yutak, mide, asit ifrazı, kolonlara inesi filan. Bunları, bütün bunlar üzerinde derin derin düşünülecek şeyler. Dolayısıyla yemek yerken bile ibadet yapmak. Ondan sonra da elhamdülillah çekerek kalkmak. Üç kelimeyle üstad ifade ediyor bildiğiniz gibi. Bismillah, tefekkür, elhamdülillah. Hep böyle zat-ı üluhiyeti bizim sevdiğimizin bin kat sevgi onun hakkı, ona karşı alaka duymak. Hep bu yolu araştırmak lazım. İnsanlarda o sevgi hissini tetiklemek lazım. Böyle aşk seviyesine elinizden geliyorsa ulaştırmak lazım.